Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle güzel bir pazar günü harika bir yemek yapacağız. O kadar güzel, o kadar hafif, lezzetli bir yemek yapacağız ki arkadaşlar. İsterseniz bunu diyet yaparken bile yiyebileceksiniz. Öncelikle patlıcanlarımı ortadan ikiye bölüyorum. Onları da dörde bölüyorum arkadaşlar. İnce uzun bir şekilde yapabiliriz. Kare kare de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekli siz verebilirsiniz. Bu şekliyle tenceremize koyuyoruz. iki kaşık zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar. Bütün yemeğimiz iki kaşık zeytinyağı ile bu patlıcanları kızartacağız. Tabi yağımız nerede şu anda? Muhtemelen patlıcanlarımız emdi ama biraz sonra gidecek bir yeri yok o yağın. Tekrar çıkacak ve lezzetli bir patlıcan yapacak bize. Hiç merak etmeyin. Tencerenizin altını kısık ateşte ağzını kapatarak bekletin. Ara ara karıştırın ki yağ bütün her bir tarafa nüfuz etsin. Güzel ve lezzetli patlıcanlarımız olsun. dört tane patlıcanla yapıyoruz arkadaşlar. altı tane de biber kullandım ben. dört tanesi kapya biberi, iki tane de yeşil biber kullandım. Patlıcanlarımız güzel bir şekilde piştiler. Teflonumuzdan alıyoruz. Bir fırına dayanıklı kabın içerisine koyuyoruz. Şimdi tenceremizi tekrar ocağa alacağız. altı tane biberimizden dört tane kapya biber, iki tane de yeşil biberimiz. Onları da güzel bir şekilde aynı patlıcanı yaptığımız gibi kısık ateşte az yağda pişireceğiz. Bu şekliyle arkadaşlar hem hafif oluyor hem lezzetli oluyor. Et ve kıyma koymadım, tavuk koymadım. Hiç gerek yok. Gerçekten lezzeti onları aratmayacaktır. Burada da gördüğünüz gibi bir kaşık kadar şöyle zeytinyağı, bir kaşık gelmez yani tatlı kaşığı gelmez arkadaşlar. Şöyle hafiften değdiriyorum çünkü biber her tarafına kolayca geçecektir. Ara ara açıp kapağını sadece karıştırın ama kısık ateşte olsun tenceremizin altı. Sarımsaklarımızı da istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Patlıcana sarımsak çünkü çok güzel yakışıyor. Hatta en çok patlıcana yakışıyor. O yüzden istediğiniz kadar sarımsak kullanabilirsiniz. İsterseniz tüm tüm koyun, isterseniz benim yaptığım gibi ince ince doğrayarak koyun. Ben her tarafa gelsin sarımsak diye incecik incecik doğradım. İsterseniz rendeden de geçirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tüm tüm de atabilirsiniz ama içerisinde illaki illaki sarımsak bulunsun. Sarımsak farklı bir lezzet, farklı bir kültür ve farklı bir sağlık. Güzel bir sağlık inşallah. Soğan ve sarımsak için arkadaşlar ölümsüzlüğün iksirinin kağıdında yazıyordu denir. O yüzden soğan ve sarımsağı evimizden eksik etmeyelim Allah'ın izniyle.
Biberlerimiz de gördüğünüz gibi kısık ateşte hemen böyle dirklikleri gitmiş, yavaştan da kızarmışlar. Bol yağın içinde de yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bu hem hafif oluyor hem güzel oluyor. Bir de çok yedirdiği için az yağda yapmamızda her zaman fayda vardır diye düşünüyorum. Bugün de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Patates kızartmalarının yanına da bu şekilde yapabilirsiniz. Patlıcan çünkü çok yağ çeken bir sebzemiz. Ama kısık ateşe koyduğunuz zaman o yağı çektiği gibi geri bırakacaktır. Biberlerimizi de arkalı önlü kızartalım. Çevire çevire döndüre döndüre kızartalım ki her bir tarafı güzel kızarsın. Pişenleri de yine ısıya dayanıklı kabımızın üstüne alalım. Gördüğünüz gibi yarım kaşık bir kaşık kadar yağımız var. Onun içerisine de ben yine bir şiş açacağım. Bu domates soslarını iyi ki yapmışım. Elimin altına çok kolay geliyor çünkü pazardaki domateslerden hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Ne tadı, ne tuzu, ne lezzeti, hiçbir şeysi yok. İyi ki yapmışım bunları. Çok mutluyum bu yüzden. Gördünüz mü rengine? Şu rengi mümkün değil yakalayamayız pazardaki domateslerle. Bunun da yarısından fazlasını koydum. Takriben sekiz on domates edecektir arkadaşlar. Doğradığım sarımsakları da üzerine ekledim. Şimdi baharatlarına koyacağız. Eğer diyet için kullanacaksanız bu yemeği baharatları kısabilirsiniz. Biliyorsunuz ki baharatlar hep iştah açıcıdır. Karabiber, kırmızı toz, yaprak biber, kekik ve tuz kullandım ben. Siz istediğinizi ekleyebilir, azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Damak tadınıza uygun yapınız. Şöyle bir karıştırıp hemen tenceremi kapatacağım. Hafiften sosumun kaynamasını bekleyeceğim. Bu sosu biliyorsunuz size tavuklarda da göstermiştim. Çok güzel bir sostur. Ekmek banmalık bir sostur. Sadece bunu yaparak da kahvaltılarınızı on numara yapabilirsiniz arkadaşlar. Sosumuz kaynadı. Şimdi üzerine patlıcanlarımızı, biberlerimizi ekleyeceğiz. Sosumuzda ne vardı? Sarımsak ve baharatlar vardı. Domates sosunun içerisinde sarımsak ve baharatlar vardı arkadaşlar. Bu lezzetli sosu bir kenara kaydedin. Her zaman lazım olur. En sıkışıkta bile, yani iki biberin üzerine bile dökseniz biberin formatı değişir. O kadar güzeldir. Şimdi sebzelerimizi, pişirdiğimiz sebzelerimizi de üstüne koyduk. Şöyle bir iki tıklattık. Yapan arkadaşlarıma afiyetler, ballar, şekerler olsun diyorum arkadaşlar. Bu çok lezzetli. Çok kolay ve çok pratik. Küçük çocuklarınıza da öğretebilirsiniz. on beş on altı yaşındaki kızlar da bunu yapabilirler. Ki öğrensinler de yani. Evinizde kalmış bir iki patlıcan, bir iki biber varsa hemen küçük bir kahvaltı sofrasına da yapılabilir. Kaşık kaşık, çatal çatal yenip bitirilebilir. Lezzetlidir. O yüzden sizlerle paylaşayım istedim. Aslında pazar günü bir tatil günü ama Yine de bunu sizlerin öğrenmesini istedim. Ben güzel bir şekilde yaptım. Güzel bir şekilde yendi arkadaşlar. Bu arada size yoğurdu da göstermek istiyorum. Akşam yoğurt mayalamıştım. Hemen yemeğimi kenara koyuyorum. Dinlendikçe daha da güzelleşecektir. Bakın tencereyi ters çevirdiğim için kapağın izi gelmiş oraya. Ama yoğurdum yine de taş gibi gayet güzel tutmuş. Bir ayran yapacağım hemen bunun yanına. Size de göstereyim istedim arkadaşlar. Herkes uyanıncaya kadar bir ayran çalkalayayım, dolaba koyayım istedim. Yoğurdumun güzelliğine bakar mısınız? Ev yoğurdu gibisi yok arkadaşlar. İlla ki ev yoğurdu yapın. Sütçülerden süt alın yapın. Kendiniz kaynatın, kendiniz çalın. Dışarıda marketlerdeki sütlere pek meyil vermeyin. Allah'ın izniyle her şey bunların içerisinde çünkü. Gayet güzel oldu yoğurdum da. Sizler için açtım ama değer. Görün istedim. Bunu da porselen tencerenin içerisine kurmuştum. Yapan arkadaşlarıma afiyetler, ballar, şekerler olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar.